Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu yeni güncelleme. Yeni güncelleme hakkında konuşacağız. Öncelikle hızlıca bir videoya giriş yapalım. Az önce görmüş olduğunuz gibi oyuna giriş ekranı değişmiş uzun bir aradan sonra. Benim hemen dikkatimi çeken ve en çok sevdiğim özellik şurada benim gibi çoklu hesap oynayan arkadaşlar için hesaplar arası geçiş işlemini çok kolaylaştırmışlar. Bu daha önce de Brawl Stars'a gelmişti. Şuraya tıklayınca anında bütün hesaplarınızı görebiliyorsunuz. Öte yandan yeni bir birliğimiz var. Şöyle bir bakalım özelliklerine hemen. Lazerci piyade sağlığı üç yüz on ikiymiş, hasarı da dört yüz seksen. Lazerci piyade elindeki taşıdığı bataryalı lazer silahıyla görüş mesafesindeki tüm düşmanları şoklar diyor. Şoklar dediğine bakmayın. Henüz daha ben şokladığını görmedim. Çünkü az önce denedim, bir iki tane saldırı yaptım. Şöyle göstereyim. Askerleri fullleyelim. Maksimum gemide sekiz adet bunlardan varmış. Hemen şöyle biraz deneyelim. Ben bunları karışık düzenle deneyeceğim arkadaşlar. Rastgele Doktor Terör'e girelim. Doktor T'nin Volkan Adası'na. Üçüncü aşamada bir deneyelim bu birliğimizi. Bir saldırı yapalım. Ondan sonra yeni gelen savunma binamızı deneyelim. Gerçi burada bir tane yeni gelen savunma binası var. Şimdi bunu görmek için biraz uğraşalım. Etrafındaki taretleri alalım. Yeni binamızla yeni askerlerimizi kapıştıralım. Bakalım nasıl oluyormuş. Everest Park'ı da çıkaracağım. Arkadaşlar bu yeni askerler bayağı hızlı. O konuda çok hoşuma gitti. Şuraya bir gelsinler bakalım. Böcek atıp alan hasarı veriyor büyük ihtimal. Çok güzel bir şekilde alıyor. Hasar yemek istemiyorum. Şuralara bir şok atayım. Lazer tron mantığıyla arkadaşlar büyük ihtimal arkada çizdiği lazer ışını daha çok hasar veriyor. Yani dibindeki binadan çok arkaya uzattığı lazer ışını ne kadar uzağa giderse o kadar daha çok hasar veriyor gibi gördüm. Ee, şöyle doktordan çıkalım. Şurada bir yeni binamız var. Nereye koymuştum ben bunu? Robot atar. Robot atar uzak mesafeden robotlar, robotlar fırlatır. Bu robotlar mü-, hem mükemmel bir dikkat dağıtma yöntemidir hem de büyük hasar verir. Birinci seviyenin hasarı otuz sekizmiş. Menziline bakınca da bir bom topu kadar değil de kendine özgü bir menzili var diyebiliriz aslında. Aynen. Bu arada içinde bir kör nokta varmış. Aynen makineli tüfek gibi. Enkaz topu gibi. Şöyle göstereyim. İçinde kendi içine bir kör alanı varmış. Bunu hemen ikinci seviyeye yükseltelim derken kaynaklar eksikmiş. Hemen kaynak bulalım.
Yükseliyor mu bakalım. Bayağı da taş istiyormuş ya ikinci seviye için. Şey, tahta istiyormuş. Neyse biz tahtayı bir şekilde buluruz hemen. Yok et yapalım. İkinci seviyeyi yükseltelim. Oyunun giriş ekranı değişmiş. Hesaplar arası geçiş düzenlenmiş. Oraya daha kısa bir yol eklemişler. Odun yok mu? Odun vermedi. Taş alalım. Onun dışında gayet güzel bir oyun olmuş şu an. Yani bu yeni gelen birliklerle aslında full bunlarla beraber saldırılabilir aslında. Onun bir videosunu çekerim. Neyse arkadaşlar, güncelleme ile ilgili ilk izlenimlerim bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki canlı yayın veya videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.